Çocuklar, Nil şimdi bu Jetgo'daki oyun alanına giriyor. İçerisinde çok güzel oyuncaklar var. Galoşlarını ablası giydiriyor. Harika evler var. Çok heyecanlı değil mi Nil?
Anne sen ne dedin?
Tamam, ben de geliyorum. Arkadaşlar bakın, burada harika bir ev var. İçerisine bakın arkadaşlar. Kocaman bir yatak. Burada şömine. Yatak, bu prenses evi mi Nil? Baby Alive'lar var.
Bilmiyorum.
Bu ne? Kocaman bir otobüs. Baby Alive buna mı binse acaba? Bebek araba sürüyor kızlar. Çocuklar, gördünüz mü? Aa, Nil, sen şimdi evi mi süsleyeceksin? Aa, yatağın örtüsünü serdin. Onun örtüsü bak yerde, bak örtüler var. Belki o örtüdür. Ona. Baby Alive. Niye çıkardın anneciğim? Belki otobüs.
Anne onun arabası değil.
Buranın üstü açılıyor mu ya? Bu arabanın.
Açılıyor. Açılıyor.
Çok güzel. Hadi bakalım. Ne bu sandalyeler de çok güzelmiş. Buraya da içlerine puzzle'ları koymuşlar. Ne bu senin evin, oyuncak evin olsun ya. Ne kadar da büyük. Göremiyorum seni. Neredesin? Seni göremiyorum. Aa, buradaymışsın. Buradaymışsın ya. Aferin sana. Barbie'ler.
Ay.
Ne oldu? Barbie'ler, bebekler.
Açılıyor.
Atılıyor mu? Hadi bak.
Hadi, hadi arabaya binelim.
Arabaya binme vakti mi geldi? Orasının açıldığını ben bilmiyordum Nil. Çok güzel oldu. Bebekler şimdi.
Aslında bu karavan, burada çeşme var.
Karavan mı? Bakayım.
Çeşme var.
Evet.
Burası da
Orada mutfağı var. Evet, bu bir karavan. Barbie'nin karavanı mı? Anneciğim, bu Barbie'nin karavanı mı sence?
Evet.
Çok güzelmiş, çok güzelmiş. Bir sürü oyuncaklar var burada. Oo evet, Barbie de bindi karavanına. Nil Barbie'nin kemerini bağlıyor. Her zaman kemer bağlanır değil mi Nil? Aferin sana Niloş'um, aferin. Çok güzel. Bağlamasan da olur istersen. Oyuncak olduğu için problem olmaz Nil. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Bağladım.
Bağladın mı? Tamam. Karavanın kapılarını kapat. Yerleri sürünüyor karavanın kapıları.
Dur ben de deliyim, ben de deliyim.
Ha, o da mı gelecek? Hadi hadi o da gitsin. Hadi bakalım.
Ben hemen
Evet, o da geldi.
arabanın çalma şeyindeyim.
Evet. Evet. Nil bak, başka çocuklar da geliyor senin yanına. Çok tatlı, bak bak. Sevmiş, senin yanına gelmek istiyor.